20'ye kaldık.
Heh, şöyle ya.
Yarra.
Arabayı bilenin kullanması başka oluyor moruk.
Oğlum bu da bilmiyor fazla amına koyayım ya.
Olur mu lan? Hakim sonuçta her şeye.
Hoca yavaş amına koyayım, 20'a gitmeyek amına koyayım.
Lan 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 lan.
Kayıyor lan kayıyor.
Lan lan.
<laughs> Amına koyayım sana biz niye basmıyoruz amına koyayım. 20'a.
Kaptır bakayım bacı.
Çamur bu ya.
Çukur var ya.
Göz ayrı başı ayrı gidiyor amına.
Orada bir şeyler yaptı kanka gene bu.
Hoca video kaydediyor mu şu an?
Hayır. Vitesi sabitledim abi. Vitesi büyütmesin diye.
Oğlum buradan siz hangi ara geçtiniz amına koyayım ya? Aha ananı sikeyim.
Nereden gidiyoruz?
İnsan var.
Direkt git ya.
Vallahi bence soldan.
Solda solda güzel ama.